Arkadaşlar bugün Evil Nun 1.5 sürümünde kaldığımızdan devam ediyoruz. Bugün bu videoda ikinci maske bu sürümde tüm maske parçalarını toplamaya çalışıyorduk ve şu anda ikinci maske parçasını almaya çalışıyoruz. Evet, burada çıktı konserve. Mine mi varmış? İkinci maske parçasını da alıyorum. Aldım. O da var.
Acaba yeni chapter ne zamana denk geldi? Aa, ne zaman geldi dedim ya? Yeni chapter geldi. Mezarlığın gizemi. Evet, mezarlığa gidiyoruz. Mezarlığın kapısının orası var. Ekranda. Ve bize bir an... Dur, bu ne at? Aa, kasa anahtarı. Kasayı geri getirmiş. Kasayı geri getirmiş. Bunlar ne? 45 4. Bunlar ne anlamıyor? Bölgeler zamanı temsil ediyor. Bunlar kürek lazım bunlar açmak için ve değişik şekil. Aa, bu şekiller şifreye benziyor ama hangisi şifrenin doğru konuyor? Ve burada bir kapı var ve 3 tane şekil bulmamız lazım. Ay, daire ve yıldız. Ay işte güneş. O zaman bunu şimdi buraya atıyorum. Büyük ihtimal içeride kasa vardır. Şimdi bu zamanlı şifre olarak mı yazacağız acaba? 4 45. Acaba şeyin oradaki, tuvaletin oradaki bir tane saat vardı. Oraya kod girebiliyor muyuz acaba? Eğer girebiliyorsak büyük ihtimal buradaki kodu gireceğiz.
Aa, bunu akrep yelken eklemiş. Bakın ekstradan ekledim da nereden? Evet, içeride bir tane var. Sadece belli bir süre. Aa, ayarlama yeri burada. Doğru kodu yapacağım. Buna bir tane ilerlersek şimdi olmaz. Evet. Orada yazan zaman dilimini buraya girdik ve burası açıldı. İlk taşımızı aldık. Ne taşıydı bu? Ay taşı. Evet, milyon ay taşı oldu da yani dedim belki başka bir adı vardır. Şimdi küreyi nereden bulacağız? Kürek herhangi bir yerde olabilir çünkü ilk defa arıyoruz yani. Normalde bildiğimiz bir şey olsaydı en çok çıkan yerlere bakardık filan da tuvalette olduğunu düşünmüyorum ama yine de bak. Buraya girmiş, garip. Kurtardım. Buralardan aramaya başlayalım.
Kasetmiş. Şuraya da bir bakalım. Aa, bu ne? Zil eklemiş. Burada bir sandalye koymuş. Ha, kürek buldum. Şimdi ben bunları kazıp ne yapacağım acaba? İçinde şey mi çıkacak rastgele birini? Ha, burada bir rahibeleri mi öldürmüş bak? Yoksa diğer rahibeleri. Rahibe Claire. Vay. Kim? Sister Madeleine. Rahibe Madeleine. Rahibe Enda. Boş bu. 3 ceset var. 2 ceset. Rahibe Alfonso. Aa, sanırım tahtada yazan ismin mezarının haçındaki şekilleri gireceğiz şifre olarak. Dur o zaman hepsini açalım önce. Aa, ya yeryüzünün taşı da buradan çıkıyor.
Bir taş kaldı. O da büyük ihtimal çekmeceden çıktı. Bakayım. Anne P. Mother P. Boş. Okey, şu anlık galiba kilitli. İşimiz bitti. Ne yapacağım? Aha. SM. Acaba Rahibe Madeline'in kısaltılmış mı? Acaba Sister Madeline'in kısaltılmış mı? Çünkü hiç SM görmedik. Evet, şu anda M harfiyle başlayan sadece Madeline var. O kadar. Bu muydu? Evet. Terste üçgen içinde çizgi olan O. Okey. Şifremiz buymuş.
Fear not, for I am Be not dismayed.
Niye takıldım lan? Bunu doğru yapmışım. Ve evet, güneş taşı da buradan çıktı. Wow. Buraya attık. Kasa çıktı. Ve tabii ki de maske kasanın içinde çıktı. Bunu geri kapatabiliyor muyum? Hayır, kapatamıyorum.
Üçüncü parçayı bulduk ve yeni chapter'da tamamlamış olduk. Normalde bu son parça olabilirdi eğer şu anda bu güncellemenin çıktığı dönem olsaydı. Şimdi dördüncü parça için bir sonraki kasayı bulmaya gidiyoruz. Al bunlar da buldum. Bir tane çekmece açık kalmış. Şeytan herif. Bu niye kapanmadı ya? Bunu okuduk değil mi? Aa, okumamış. Kilit kodu burada.
Pay. Salvation belongs to
Evet, hiçbir bok yok burada. Çıkarsa buralarda bir yerlerde çıkabilir hala. Öyle bir ihtimal var.
Makas. Bu niye doğru düzgün? Oh be, sonunda bir türlü çıkmadı ya. Bismillah yine. Hah. Karşıya atlamak çok zor. Neden böyle bilmiyorum. Hepsi bu tarafta bu arada sanırım. Havlu burada. Çıkarsa büyük ihtimal kızlar tuvaletinde. Bu tarafta değil mi? Evet, artık yerlere gidelim. Bu mu? Ha, bu kapı. Bu kapatmış. Bunu da alabiliyor muyum? Evet.
Aslında evet. Nereye düştü? Neyse, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkalım, bay bay. Büyük ihtimal bu videoyu yarın bir şekilde izleyin, chapter yaptık. Bu kadar yeterli. Hiç uğraşmayı istemiyorum. Bu videoyu tek yayınlayacağım. Bu yüzden biraz garip gelebilir size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkın.